Çiğ Köfte'nin sunduğu Yeni Gün devam ediyor.
T V elli ikide Yeni Gün programı devam ediyor sevgili izleyiciler. Şu anda Facebook üzerinden bizi izleyen dostlarımız, arkadaşlarımız var. Onlar da paylaşım yapıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, buyurun hocam, telefonunuzu alın. Şimdi başından beri telefonunuzun sesini kısalım, telefonlarımızın sesini kısalım. Şimdi konuğumuz stüdyoya geldi. Hemen kendisine sorularımızı yönelteceğiz. Zöhre Poyraz, kendisi Fatsa Devlet Hastanesi'nde anestezi teknikeri olarak görev yapıyor.
Teknikeri. Evet.
Ama aynı zamanda şöyle bir özel durumu var Zöhre Hanım'ın. Zöhre Hanım aynı zamanda ilk yardım konusunda kendisini bu konuyla ilgili insanları bilgilendirme noktasında sorumlu hissediyor. Ve okullara gidiyor, ilk yardım kurslarına gidiyor, çeşitli kurum ve kuruluşlara gidiyor ve ilk yardımla ilgili, bunu ilk yardım deyince aklınıza hemen işte bir trafik kazası gelmesin. Yaz aylarında en çok neyle karşılaşıyoruz? Boğulma vakalarıyla karşılaşıyoruz. Hemen o boğulma vakasının yanında e, bir bakıyorsunuz otuz kırk kişi toplanmış ama kimse bir şey yapmıyor. Sadece yerdeki vatandaşı izliyorlar ya da kazalar. Kazalar sırasında ne yapmalıyız? Ya aslında ilk yardımın ne kadar önemli olduğunu, hayat kurtarmada o ilk müdahalenin ne kadar hassas olduğunu hepimiz hep söyleriz ama bir türlü buna e, acaba biliyor muyuz sorusunu kendimize sorarız. Şimdi önce sevgili Zöhre Poyraz'a hoş geldiniz diyoruz.
Hoş buldum Akın Bey.
Evet, sizi tanıyalım. Zöhre Poyraz kim? Ne iş yapıyor? Kaç yıldır Ordu'da ve niye ilk yardım konusunda uzmanlaşma gereği hissetti? Kendisini niye böyle bir sorumluluğun içerisinde hissetti? Anlatmasını isteyelim ama önce kendinizi tanıtın.
Evet. Öncelikle bu nazik davetinizden dolayı size ve ekibinize teşekkür ediyorum. Ben ilk yardım eğitmeni Zöhre Yazar Poyraz. Fırat Üniversitesi Anestezi Bölümünden mezun oldum. Gazi Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümünde lisans eğitimimi tamamladım. Karabük Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Yöneticiliğinde tezsiz yüksek lisans yaptım. Şu anda da Ordu Üniversitesi'nde Sağlık Yönetimi Bölümünde tezli yüksek lisansımı yapıyorum.
Ay maşallah, ay maşallah.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bu kadar peş peşe, evet.
İki çocuk annesiyim. Fatsa Devlet Hastanesi'nde dediğiniz gibi anestezi bölümünde çalışıyorum. Uzun süredir de ilk yardım eğitmenliği yapıyorum.
Evet.
dört yedi yaş, sekiz on bir yaş çocuk grupları da dahil olmak üzere ilk yardım bilincinin geliştirilmesi için birçok eğitimler verdim. Bu konuda bana destek olan e, Sağlık Müdürümüz Sayın Mustafa Kasapoğlu ve ilk yardım eğitici eğitmeni Fatma Karcı Hocama e, buradan teşekkürlerimi sunmak isterim. E, müsaadenizle ilk yardım konumuza geçmeden önce ilk yardım ve önemi hakkında birkaç bir şeyler söylemek istiyorum.
Lütfen.
Ee, ilk yardım ve acil tedavi birbiriyle aslında farklı kavramlar ama insanlar karıştırıyor genelde. İlk yardımın tanımını bilmeden e, ilk yardımı anlamak aslında zor olsa gerek. E, ilk yardım e, tanımı şöyle tanımlanır. İlk yardım herhangi bir kaza ya da yaralanma durumunda, hayati tehlikeye girmiş bir durumda sağlık görevlileri gelinceye kadar e, hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önlemek amacı ile ilk olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın elimizdeki mevcut <coughs> imkanlarla yaptığımız uygulamaları kapsıyor aslında. İlk yardım e, bu uygulamaları e, bu konuda eğitim almış kişilerce yapılması gerekiyor. Acil tedavi ise acil ünitelerinde e, hasta ve yaralılara doktor ve sağlık personeli tarafından yaptığımız uygulamalar. Bunlar tıbbi müdahaledir. İlk yardım ve acil tedavi birbirinden farklı şeyler. Yani ben hem Evet, hem ilk yardım eğitmeniyim hem e, sağlıkçıyım.
Evet, bunu ayırt etmek lazımdı.
Mesela elimde ilaçlarla, malzemelerle gezemem.
Eyvallah.
E, ilk yardım uygulamaları hayatımızın her yerinde. İnsan hayatı da bizim için çok değerli. E, biz ne kadar tedbir alırsak alalım, bu kaza ve yaralanmaları önleyemiyoruz.
Evet. Şimdi e, o zaman bir parantez açalım mı? Şu an bizi evlerinde izleyen anneler.
Evet.
Özellikle onlara şu hani çocuk yaş gruplarını söylediniz ya.
Evet.
Evde çok fazla ilk yardım e, müdahalesi yapabileceğimiz kazalar oluyor.
Evet.
Şimdi önümüzde küçük de bir maket var. O maketi de e, Akif'ten rica ediyorum.
Birazdan göstereceğiz onu da.
E, birazdan göstereceğiz.
Hı hı, evet.
Küçük çocuklar ya da ilkokula giden ilkokula giden çocuklar, ortaokula giden çocuklar.
Evet, bebekler, çocuklar.
Şimdi bir anneyi düşünün evde şu anda. Hele bu e, pandemiden sonra anneler mecburen evdeler.
Evet.
İlkokula giden çocukları var, ortaokula giden evlatları var. Eminim ki şu an sizi dikkatle e, dinleyecekler.
Evet.
Buyurun efendim.
Benim de ekranları karşısındaki seyircilerden ricam, ben bu uygulamaları göstereceğim. Bunların hiçbiri tıbbi bir müdahale değil. Bu eğitimi almış herkes yapabilir. Çünkü bizim hayatımız nefesten ibaret. Nefes almadan yaşayamayız. <coughs> Hayatımız aldığımız soluklardan ibaret aslında ve nefes yolumuza, soluk yolumuza bir şey kaçtığı zaman ne yapmamız gerekiyor? Aslında bugünkü konumuz bu. Hava yolu tıkanıklığı, Heimlich manevrasından bahsedeceğiz. Ee, çocuklar okulda yemek yerken beslenme araları oluyor ve e, haberlerde de çok karşılaşıyoruz. İşte şırınga şeklinde mesela çikolata yedi, boğuldu ve öldü. Mesela kötü biten e, sonuçlar. Bunları çocuklarınıza da bugün anlatacağımız konuyu çocuklarınıza da lütfen öğretin. Benim iki tane çocuğum var dedim. İkisi de biliyor. Biri dört yaşında, biri dokuz yaşında ve ikisi de bu uygulamaları biliyor. Tek başınayken boğazına bir şey kaçtığında ne yapması gerektiğini biliyor. Sizler de lütfen çocuklarınıza bunları öğretin. Ee, şey, e, fizikçi profesörün çok e, size de atmıştım sözünü. Çok güzel bir sözü var bu konuyla ilgili. Onu paylaşmak istiyorum. Diyor ki şu anda şu anda boğazına bir şey kaçtı diyor. Ee, İki seçeneğim var diyor. Hemlik manevrası mı yapayım yoksa senin için dua mı edeyim diyor. E, bilimin diyor hangisini seçerdin sen bu durumda diyor. Bilimin böyle çok güzel bir yanı var diyor. E, işe yarıyor diyor. Ee, evet, Lawrence Krauss'un çok güzel ekranda attık herhalde.
Lawrence Krauss'un güzel bir sözdür. Ben de severim. Ekranda yazıyor, oradan okudum. <laughs> Evet.
<laughs> İşte bilimin ilginç olmasının böyle bir yanı var diyor ve işe yarıyor diyor. Yani senin için boğazına bir şey kaçtığında hemlik manevrası mı yapayım yoksa senin için dua mı okuyayım? Yani o kadar bu durumu o kadar güzel anlatmış ki bu söz. Biz de bugün burada hemlik manevrası, hava yolu tıkanıklığından bahsedeceğiz.
Evet. Peki Hemlik manevrası nedir?
Evet, e, hemlik manevrasına geçmeden önce bir hava yolu tıkanıklığı nedir e, onu e, anlatalım. Hemlik manevrası şey e, negatif bir basınç, e, karın itici bir manevra e, aslında.
Lütfen.
Bunu Doktor Heimlich bulmuş. Doktor Heimlich bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bulmuş. Karın itici bir manevra. E, Negatif basınç ilkesine göre çalışıyor. Buradaki amacımız e, soluk yoluna kaçan bu yabancı cismin karına baskı uygulayarak, bir bası uygulayarak akciğerlerde var olan o hava ile e, yabancı cismin dışarıya atılmasını sağlamak. Çünkü sizin e, soluk yolunuz tıkandığı zaman o yabancı cisimle veya yemek, gıda, leblebi, meyve olabilir. E, akciğerlerinizde bir miktar hava oluyor. Siz biz bu havanın yardımıyla karna bası uygulayarak e, akciğerlerdeki e, yani soluk yolundaki o yabancı cismi dışarıya atmaya çalışıyoruz. Amacımız bu buradaki Heimlich manevrasını. Doktor Heimlich kendi adını vermiş aslında. Heimlich dediğimiz o. E, kendi adını kendisi bulduğu için mucidi, ismini de kendisi koymuş.
Şimdi e, tabii havayolu tıkanıklığından sonra e, kısmi tıkanmayı, kısmi tıkanmayı soralım.
Evet. Evet.
Bu arada hiç örnekle gösterebileceğimiz bir birazdan tamam.
Birazdan tam tıkanmada göstereceğiz.
Tamam, buyurun.
Ee, bizim havayolu tıkanıklığı dediğimiz <coughs> olay hava yolunun herhangi bir sebeple katı veya sıvı bir, bakın işte bir sıfır bir bebek hani katı bir şeyle besleyemezsiniz. Sıvı bir maddeyle herhangi bir seviyede havanın akciğeri giriş çıkışına engel olacak şekilde tıkanmasına biz havayolu tıkanıklığı diyoruz. E, bu tam tıkanma veya kısmi tıkanma şeklinde olabiliyor. Kısmi tıkanma, bu, bu mesela çocuğunuz yemek yerken yediği bir yemek, gıda, leblebi, kuru yemiş, oyuncak, para olabilir veya meyve olabilir. Herhangi bir e, oyuncak parçası olabilir. Tam tıkanma veya kısmi tıkanma. Biz kısmi tıkanma dediğimiz zaman mesela evdesiniz, ailenizle yemek yiyorsunuz. Bizde büyükler şöyle derlerdi, e, işte yemek yerken konuşmak günahtır. Böyle bir algı vardı. Çünkü yemek yerken konuşmak, sohbet etmek, gülmek aslında yediğiniz yemeğin soluk yoluna kaçma riskini çok arttırır. Bu yüzden soluk yoluna kaçan cismi çıkarmak için ne yapıyoruz? Uygulama olarak gösterelim kısmi ve tam tıkanmayı.
Lütfen.
Mehmet Bey'i buraya alalım.
Evet, hemen e, sevgili eşi stüdyoda şu anda e, Konu mankeni olarak hemen Mehmet Bey sizi oturtalım böyle.
Evet. Yok yok, ayakta göstereceğiz.
Ayakta, evet, ay, ayakta, evet.
Şimdi kişi e, yemek yerken karşınızdaki kişi bir anda öksürmeye başladı.
Evet.
E, öksürüyor. Siz, biz hemen ne yapıyoruz? Arkadaşım hemen su, su veriyoruz mesela. Bu uygulama kesinlikle yanlış. Asla ağızdan bir şey vermiyoruz.
Evet.
Çünkü tıkanıklığın olduğu yer <coughs> soluk borusudur. Tıkanıklığın olduğu yer soluk borusudur. O yüzden ağızdan bir şey vermiyoruz ve bu çok sık karşılaştığımız bir şey. Hemen su veririz ya da evet.
Bu öksürük mizansen miydi bu arada? <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi şey yapıyoruz. Mesela helal helal diyoruz ya da bunların hepsi yanlış uygulamalar.
Sırta. Şimdi biz e, sırta vurmayacağız.
Sırta vurmayacağız, ağızdan hiçbir şey vermeyeceğiz. Ee, biz ne yapıyoruz? Helal helal diyoruz veya işte hemen su içmesini, hani bir bardak su veriyoruz. Ama tıkanıklığın olduğu yer değerli arkadaşlar soluk borusudur. Siz ağızdan bir şey verdiğiniz zaman hiçbir fayda etmeyecektir. Hatta su verdiğiniz zaman ya da sırtına vurduğunuz zaman o soluk yolundaki yabancı cisim yerini sağlamlaştırabilir ya da daha aşağıya inebilir. O yüzden hiçbir şekilde dokunmuyorsunuz. Ta ki kişi tam anlamda tıkanmaya başladı.
Evet.
Ee, tam öksüremiyor, konuşamıyor, nefes alamıyor. Ellerini boynuna götürdü. Çünkü konuşamadığı için size derdini nasıl anlatacak? Ee, boğuluyorum. Bakın boğuluyorum. Ya da bu evrensel bir işaret, ellerini boynuna götürdü. Bu, bu durumda ne yapıyoruz? Yan dönelim Mehmet Bey. Hafif arkasına veya yan tarafına geçiyorsunuz. Oturur ya da ayakta olabilirsiniz. Göğsünden destekleyerek hafif öne eğilmesini söylüyorsunuz değerli arkadaşlar. İki kürek kemiğinin ortasından süpürür tarzda, tok bir şekilde beş defa vuruyorsunuz. Yani bu helal helal gibi değil. Helal helal buradan gelmiş herhalde diyorum.
Öyle.
Veya halı döver gibi de değil. Elinizin topuyla değerli arkadaşlar süpürür tarzda beş defa vuruyorsunuz. Tıkanıklık geçmediyse göbek deliğini buluyorsunuz. Göbek deliğinin hemen üst kısmına bir elinizi yumruk yaptınız. Elinizin çıkıntısını göbek deliğinizin üstüne yerleştiriyorsunuz. Onu da diğer elinizin üzerine kilitliyorsunuz. Arkaya yukarıya doğru. Arkaya yukarıya doğru bir manevra yapıyorsunuz.
Kameraman arkadaşlar biraz detay çalışırsanız sevinirim tam genel görüntüyü.
Bu evet, E, göbek deliğinin hemen üstü e, ne yapıyorsunuz? Kişi aslında nefes verdirmeye çalışıyorsunuz. Bu nefes vererek yabancı cismi atmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Çıkmadıysa tekrar sırtına beş defa vuruyorsunuz. Tekrar Heimlich manevrası yapıyorsunuz. Sırta vuru, Heimlich manevrası.
Bu arada ekranlarını yeni açanlar için şu anki mankenimiz sevgili Zöhre Hanım'ın eşi, onu da söyleyelim. Devam edin, buyurun.
Evet. E, kişi işte bunu birkaç defa denediniz, çıkmadı, yere yığılıp kaldı. Ne yapalım bu durumda?
Yerde.
E, bilinci gitti, yüz on ikide gelmedi, üç beş dakika. Çünkü beynimizin, evet beynimizin oksijensizliğe dayanma süresi üç beş dakikadır.
Panik halindesiniz.
İlk yardım da bu noktada çok önem arz ediyor. Yani sağlık görevlileri gelinceye kadar sizin yaptığınız bu müdahale hayat kurtarıcı bir müdahale aslında. Kişi yere yığılıp kaldı, bilinci gitti, solunumda zaten nefes alamıyor. Bu durumda temel yaşam desteği dediğimiz kalp masajı, suni solunum yapıyoruz. Bu durumda yapmamız gereken bu.
Evet. Gönderiyor muyuz?
Evet, teşekkür ediyoruz Mehmet Bey'e.
Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
<coughs> Valla uzun bir dönem uyku apnesi sıkıntısı yaşadım ben.
Evet.
O solunum cihazı, Respep dediğimiz solunum cihazına bağlanıyorduk ama solunum cihazı ile gece uyurken zor olduğu için yüzümüzden çıkıyordu ve nefessiz kalıp işte uyku apnesinde hem burun hem burası tıkanıyor.
Evet.
O anda bir fırlayarak ayağa kalktığımızda hani böyle refleks belki hani o nefessiz kalmanın bir dakika, bir buçuk dakika evet, çok çok zor.
Evet. Ne kadar zor değil mi?
O yüzden bu anlatılanları evde uygulamak çok önemli bu anlamda.
Evet. Herkes evde mutlaka denesin. Çocuğunun üzerinde ve çocuklarına da mutlaka göstersinler ekranları başında olanlar. Ee, dediğim gibi ben çocuklarım evde biliyorlar, ne yapması gerektiklerini biliyorlar. Bir de neden ben hep eğitimlerimde mesela e, yalın gerçekler karın patlatır diye bir söz vardır bilirsiniz. E, bunları böyle anlatsam hikaye gibi işte mesela katılımcılarım gitse çok bir şey ifade etmez. Uygulama yapmaları gerekiyor. Konfüçyüs'ün çok güzel bir sözü var. Duyarsam unuturum, görürsem hatırlarım, yaparsam anlarım, öğrenirim demiş. Bunu da evde mutlaka uygulamalarını e, tavsiye ederim.
Şu an o görsellerde de var. Çocuklar için özellikle anneler.
Evet. Heh, çocuklarda ne yapıyoruz?
Evet.
Çocuklar hani boyları biraz daha kısa olduğu için onların seviyesine eğilmişiz. Ekranda da görüyoruz. Hani çocukları getirmeyelim, göstermeyelim çok e, şey olmasın diye. E, çocuğun seviyesine eğiliyoruz. Uygulama aynı. Sırtına iki kürek kemiğin ortasına süpürür tarzda vuruyoruz. Yani böyle halı döver gibi değil ya da e, işte helal helal diyoruz ya biz.
Beş kere değil.
Helal helal de değil. Bu şekilde yapmıyoruz.
Tam omuz kısmı.
Beş defa vuruyoruz. E, beş defa da hemlik manevrası yapıyoruz. Kısmi, çocukları biliyorsunuz okullarda beslenme arası var. Ee, çocuklardan birisi kısmi tıkanma yaşıyor. Bunlar gerçek yaşanmış olay. Ee, arkadaşı tabii haliyle sırtına vuruyor. Kısmi tıkanması geçtikten sonra diyor ki e, poğaçadan değil ama senin sırtına vurmamdan ölecektim neredeyse diyor. Çünkü kısmi tıkanmada sırtına vurduğunuz zaman e, o cismin yeri de değişebilir, aşağıda inebilir. E, tam tıkanma mesela Samsun'da yaşanmış bir olay yine beslenme arasında. Çocuk işte e, lavaboya gidiyor, su içiyor, gelip sıvın, sınıfın ortasında yığılıp kalıyor. <coughs> O yüzden mutlaka çocuklarımıza bunu öğretmemiz gerekiyor. Evde yalnızsınız, tek başınızasınız, tam tıkanma yaşadınız. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Ya da etrafınızda hiç kimse ilk yardım bilmiyor. Bu durumda sert bir cisimden faydalanıyoruz Akın Bey.
Evet.
Mesela sandalye kenarı olabilir.
Hemen yazıyalım.
Ee, evet.
Bir e, kameraman arkadaşım da göstersin. Evet.
E, mutfak tezgahı olabilir, işte lavabo kenarı olabilir, masa kenarı mesela bunun gibi. Sert bir cisimden faydalanıyoruz. Sandalye, evdesiniz, yalnızsınız veya hiç kimse yok ya da etrafınızda ilk yardım bilen yok. Tam tıkanma yaşadınız. E, tam <clears throat> nefes almayla e, eş zamanlı o e, cisim sizin soluk yolunuzu kapatır. Sizin yapmanız gereken işte nefes alamıyorsunuz, öksüremiyorsunuz, konuşamıyorsunuz, mosmor olmaya başladınız, gözleriniz yaşardı. Sandalyeyi bir yere sabitleyin. Mesela bu kenara gibi ya da kanepe kenarına. Çünkü e, ikinci bir kaza yaşamamanız için sandalyeyi bir yere sabitleyin. Bu göbek deliğinin hemen üst kısmı dedik. Hemen bunu yerleştirin buraya. Böyle öne doğru ittirin kendinizi. Bu manevrayı tek başınıza yapmaya çalışıyorsunuz. Yani evdesiniz, Yalnızsınız, hiç kimse yok.
Evde kimse olmadığı Tabii.
Ya da çocuğunuz e, okulda başına geldi, kimse bilmiyor.
Yani sandalyede yüksek bir e, noktada e, göbek deliğinizin üzerine bu e, kısmı dayayıp bu hareketi yapıyor.
Evet. Evet. Yerleşti. Göbeklerinizin hemen üst kısmı.
Evet. Evet.
Peki kişi kilolu veya işte e, gebe ise ne yapalım?
Evet, hamileler için.
Yani bıra- bırakmıyoruz tabii. E, hani kaderine bırakmıyoruz kişiyi. Kişi eğer gebe ise e, karında bir bebek var. Bebek zarar görebilir. O yüzden e, ve kilolu ise e, yağ tabakası fazladır. Et, etkili bir, verimli bir Heimlich manevrası olmaz. Onlar da biraz daha yukarıya yapıyoruz değerli arkadaşlar. E, yani karın e, göğüs kemiğinin hemen üst alt kısmıdır. Yani biz normalde şuraya yapıyorsak biraz daha yukarıya yapıyoruz. Bu durumda e, daha etkili bir manevra olur. Çünkü bebek zarar görebilir. Kilolularda etkili bir manevra olmaz. Bu noktada da biz daha yukarıya yapıyoruz değerli arkadaşlar.
Evet. Ee, bu Heimlich manevrası değil sanırım, değil mi?
Bu da yani kişinin kendi kendi, bizim yok Heimlich manevrası bu da.
Evet. Kendi kendine. Evet, Heimlich manevrası, tamam.
Heimlich manevrasını yukarıda yapıyoruz. Yani sırtına vuruyoruz yine.
Tamam.
Heimlich manevrasını daha yukarıya yapıyoruz. E, çünkü bebek var, yani o kişiyi ölüme terk edemeyiz. Hani hava yolu tıkanıklığı yaşadı, tam tıkanma. üç beş dakika dedik, beyin oksijensizliğe dayanıyor. O kişiyi o şekilde bırakmıyoruz. Yine Heimlich manevrasıyla kurtarmaya çalışıyoruz.
Gerçi e, bugün bu konuyu söylüyorsunuz ama şeyi çok merak ediyorum. Hani şu bir şey yerken hep karşılaşırsınız ya, e, çekirdekli meyveleri yerken e, boğaza takıldığında ne yapacak anneler ya da babalar ya da
Evet. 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 Şimdi oyuncak parçası veya, veya herhangi bir gıda olabilir.
evet.
Bu kısmi tıkanma, kişi eğer öksürüyorsa bir miktar hava giriş çıkışı var demektir zaten. Bunu heh, tam tıkanma yaşadı.
Öksüremiyor, aa, nefessiz kaldım.
O noktada zaten Heimlich manevrası ve sırtına vuruyoruz. Eğer kişi öksürüyorsa hiç dokunmuyoruz.
Şimdi boğazda kalan bir şeyle de ilgili sırta mı vuruyoruz yine?
Heh. Evet, yine boğazda aynı zaten hava yolu, bizim hava yolumuz.
Ha, evet. Hava yolu, evet, oradan.
Akciğere kadar olan kısmımız hep hava yoludur. Ee, biz kısmi tıkanma yaşayan kişi genelde mesela e, öksürmeye başlayınca toplum içinde e, çekinirler öksürmeye. Biz bu kişiyi öksürmeye teşvik etmemiz gerekiyor. E, gözleri yaşarır, işte çekinir böyle, öksür, öksür, öksür diyerek kişiyi öksürmeye teşvik ediyoruz. Ama tam tıkanma yaşadı, elleri boynuna gitti, nefes alamıyor, konuşamıyor, öksüremiyor. Herhangi bir çekirdek veya başka bir madde olabilir, fark etmiyor. Bu durumda da yine sırtına vuruyoruz ve Heimlich manevrası yapıyoruz. Aynı uygulama aynı yani.
Evet.
Mehmet Bey'in üzerinde gösterdiğimiz gibi.
Evet, bu arada bununla ilgili videolar var. Ee, aslında o videolardan da bir tanesini örnek olarak gösterelim.
Evet. Evet.
Sevgili Aykut'tan rica edelim.
Evet, bakın akciğerlerde o hapsolan havanın yardımı ile.
Bakın burada. <coughs> Tam anlattığımız durum bu aslında. Şimdi uygulamalı gözükmesi adına da yani boğaz deyip tutup da boğazına sarılmayacağız tabii ki ama <laughs> şu videoyu tekrar bir başa e, Evet, burada gösteriyor bakın.
Evet, he? Evet. Evet. Biz hemen işte helal helal yapıyoruz. Bu da çok güzel bir video. Biz yemek yediğimiz zaman yutkunurken çok güzel bir, muhteşem bir insan vücudumuz var. E, epiglot dediğimiz, yani gırtlak kapağı kıkırdağı denir. Bu e, kıkırdak bir şey kapanır, e, soluk yolunu siz yutkunduğunuz zaman e, yiyecekler bakın mideye gider. Ama siz bunun hiç farkında olmazsınız. Fakat yemek yerken konuştuğunuzda, nefes aldığınızda o soluk yolu açık kalır. Aslında esas sebebi budur. Hani büyüklerimiz der ya, yemek yerken konuşmak günahtır. Aslında sebebi buradan geliyor.
Büyükler boşuna bir şey demiyorlar aslında.
Dememiş.
Dememişler. Evet.
<laughs> Bebeklerde bir de göster.
Lütfen onu da gösterelim. Şimdi Akif'ten rica ediyorum.
Evet.
Evet. Şimdi bir bebeğimiz.
Bebek ay sıfır bir yaş grubuna biz sıfır on iki aya biz bebek diyoruz ilk yardımda.
Evet. Kameraya doğru gösterelim nasıl olacağını.
Ailelerimiz işte yani annemiz çocuğunu beslerken herhangi bir tıkanıklık yaşadığında ne yapacak? Bebek şimdi kısmi tıkanma yaşadığında zaten öksürür refleksel olarak. Ee, ama bebek e, tam tıkanma yaşadı, morarmaya başladı, çırpınmaya başladı, ağlamaya çalışıyor fakat ağlayamıyor. Neden? Çünkü tıkanıklığın olduğu yer nefes borusudur. E, bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Hemen bir yere oturun. Çünkü e, bebeği e, ikinci bir kazaya sebebiyet vermemek için oturup dizinize yatırmanız gerekiyor. Bebeğe baktınız, e, tam tıkanıklık yaşıyor, morardı, rengi mor gri renge dönmeye başladı. Hemen sağ elinizin üzerine çenesinden destekleyin. Çünkü bebeklerin e, kendi başını koruyamazlar. Çenesinden destekleyerek şu şekilde ata biner gibi kolunuza yatırın dizinizin üzerine. Hafif baş aşağı olacak şekilde bakın. İki kürek kemiğinin ortasına süpürür tarzda beş defa vuruyorum. Sırta vuru diye geçiyor bu. Beş defa vurdum. Sonra başını, boynunu destekliyorum. Bu noktada yaparken boynunu eğmediğinizden ve ağzını kapatmadığınızdan emin olmanız gerekiyor bu işlemi yaparken. Tekrar çevirdiniz, dizinizin üzerine yatırdınız ve kolunuzun üzerine yatırdınız ata biner gibi. Göğüs kemiğinin hemen alt kısmına iki parmağımla göğüse bası yapıyorum beş defa. Baktım tıkanıklık geçmedi. Tekrar yatırıyorum. Bu işlemi cisim çıkana kadar yapıyorum. Bilinci gidene kadar yapıyorum. E, baktık ki çıkmıyor, yüz on ikiyi tabii aramamız gerekiyor. yüz on iki gelene kadar yapıyorum bu işlemleri. Bütün uygulamalarda böyle.
Valla notlarınızda yine ilk yardımla ilgili söyleyeceğiniz, biz de hepimiz burada hem kameraman arkadaşlar hem ekran karşısında izleyiciler dikkatle izliyoruz. Ee, başka ekleyeceğiniz bir nokta var mı notlarınızdan?
Uygulamalarımız e, bu kadar. Yani videolarımız var.
Evet.
Belki bebek e, uygulamasını hani gösterebilir Aykut Bey.
Bir o kısa videoyu kısa gösterelim çünkü evet bakın burada.
Evet. Evet bakın aynen bebek uygulamamız var.
Evet.
Bu çok fazla yaşanabilecek bir durum.
Evet, burada görüyorsunuz.
Bakın dizimize yatırıyoruz.
Zöhre Hanım da bir kenara verin hem görüntüyle birlikte Aykut.
Evet. Burada e, bebeğin ağzını kapatmadığımızdan, boynunu eğmediğimizden emin olmamız gerekiyor. Çenesini tutup korumanız gerekiyor. E, çünkü başını koruyamaz bebekler. Sizin vurduğunuz sırta vuru göğüse bası şeklinde geçer bu. Bası ile e, akciğerlerdeki o biriken hava ile bizim amacımız o yabancı cismi, işte sıvı veya katı maddeyi çıkarmaktır.
Evet.
Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bugün hani yirmi dakika içerisinde eminim ki özellikle hanımefendiler, evde bizi izleyen annelerimize, işte küçük çocuğu olanlara, e, hamile hamileler, kilolular, tabii ki daha yukarıdan yapacaklar.
Evet. Evet, hamileler, kilolular, evet, hamileler de daha yukarıdan yapıyoruz dedik Heimlich manevrasını.
E, Kendi manevralarını yapmalarını e, önemsiyoruz ve sizin aracılığınızla iletiyoruz.
Evet. Ve kesinlikle denemelerini, evet.
Aynen denemelerini ve tabii ki çocuklara, bakın Avrupa'da ve Amerika'da ilk yardım dersleri mutlaka e, ana sınıfından son ana kadar yapılıyor.
Hı hı. Evet.
Bir de genel bir e, mesajla e, trafik kazalarında özellikle ya da boğulma vakalarında hani şu toplanan bir kalabalık bir güruh var ya, e, o ilk müdahalenin ne kadar önemli olduğunu da hatırlatarak bir e, mesajla size veda edelim.
Evet. Tabii ki. Ee, biz işte boğulma vakaları, trafik kazalarında aslında kişiler bazen trafik kazasından değil de ilk yapılan yanlış müdahaleden ölüyor. Ee, ilk yardım bilincinin bu noktada gelişmiş olması gerekiyor. Yani ilk yardım hayat kurtarmıyor. İlk yardım yapmak demek de kahramanlık yapmak demek değil. Bilinçli ilk yardım hayat kurtarıyor. Ben ilk yardım hayat kurtarır diyenlere kızıyorum. Çünkü bilinçli ilk yardım hayat kurtarıyor. Kazada mesela kişi araçta eğer sıkıştıysa yanlış yöntemle çıkardığınız zaman bundan sonraki hayatını kişi felçli olarak geçirmek zorunda kalıyor.
Ya da hayatını kaybedebiliyor.
Evet, boğulmalarda bizim mesela hemen gidip suyu çıkarmaya çalışıyoruz. Aslında çok yanlış bir uygulama. İlk yapmanız gereken zaten kişi akciğerlerine bir su hapsolmuş, e, nefes alamıyor, kalbi durmuş.
Yan çevirmek mi?
Evet, yok, ilk yapmamız gereken tabii su, kalbi ve solunumu durduğu için e, suni solunumla başlıyoruz onlarda. E, tuzlu su ve e, soğuk su boğulmalarında kişi yarım saat bile kalmış olsa suyun içerisinde temel yaşam desteği dediğimiz kalp masajı ve suni solunumu yapıyoruz. Normalde beynimiz oksijensizliğe üç beş dakika dayanır ama tuzlu su boğulmalarında ve ta, e, soğuk su boğulmalarında tuzlu su hava yolu girişinde e, bir kasılmaya sebep oluyor ve içeriye suyun girmesine engel oluyor. Bizim ilk yapmamız gereken suni solunum, daha sonra kalp masajı. Eğer kişi solunumu ve kalbi döndüyse yan yatırıyoruz. Sizin dediğiniz gibi koma pozisyonu deniyor buna. Yarı yan yatış pozisyonudur. Bu uygulamaları yine ekranları karşısında olan seyircilerden ricam mutlaka evde çocuğuna uygulatsınlar. O nefes vermeyi bir hissetsinler. Kendileri üzerinde de denesinler ki bu manevranın ne kadar önemli olduğunu, hiç ummadığınız bir anda ve yerde karşınıza çıkıp hayat kurtarıcı bir bilgiye dönüşebileceğini unutmasınlar. Ee, ilk yardım değil, bilinçli ilk yardım hayat kurtarır.
Çok teşekkür ediyorum Zöhre Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı Mehmet Bey konu mankeni oldu sevgili eşiniz. Ona da teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah önümüzdeki günlerde bu bilinçli yardım ve doğru ilk yardım teknikleriyle ilgili bir kere daha sizi konuk alırız. Sevgili izleyiciler, programımız devam ediyor. Biz şimdi yerel basınla devam edeceğiz. Konuğumuzu uğurladıktan sonra Mehmet Bey günaydın demiş. Günaydın Akın Bey. Hayırlı yayınlar diliyorum. Ordu'ya selamlar İstanbul'dan demiş. Sevgili Hakan Yıldız Akın.